Çok erken saatlerde kalktım. Mamalarını verdim. Ancak dünden beri bu yetiştirilen tavuklar ve onların kalan yarı canlı dokularıyla uğraşıyorum. Ya burada insanlar ölen hayvanlara da ya da gıda niteliğinde besledikleri hayvanlara da çöp gözüyle bakıyorlar. Bu son derece yanlış. Bu da günlük popüler hayata o kadar çok tutunuyorlar ki kendi öz değerlerini unutuyorlar ya da insani taraflarını törpülüyorlar diye düşünüyorum. Bir tane tavuğu kesmişler. Bu herhalde benim şikayetçi <laughs> olduğum tavuk. Yani böyle bir çözüm bulmuşlar kendileri. Kesmişler ve kafasını buraya atmışlar. Yani burada onca canlı yaşıyor ve parazit tedavileri ne kadar pahalı biliyorlar. Ben bu hayvanlara bakmak zorunda değilim. Hiçbir yükümlülüğüm yok, hiçbir mecburiyetim yok. İnsani görev olarak ben tokken onlar aç kalmasın diye şuraya mama koyuyorum, su koyuyorum ve yuva koyuyorum. Ama bu demek değil ki etraftaki insanlar benimle bir yarışa girecek. Kolluk kuvvetleri bu konuda zaten gerekli yaptırımlarda bulunuyorlar. Eğer sen bu hayvanlara bakmayı beceremiyorsan bakmayacaksın. Bu kadar basit. Ve gıda amacıyla bu hayvanları tüketiyorsan onları uygun şekilde ya toprağa gömeceksin ya da bir şekilde değerlendireceksin. Bu nasıl bir terbiyesizlik ya? İşte balkonu temizliyorum ama balkonun her yeri pislik içinde. Yani bu hayvanlar mama yiyorlar, canlı hayvan yemiyorlar. E sen şimdi niye atıyorsun onu? Çöpe niye atıyorsun? Yani burada her yer bahçe, her yer toprak, toprağa göm. Yani bu bir temizliktir, bir kültürdür. Ama işte insanlar vakitlerinin büyük bir bölümünü yarışma zihniyetiyle, savaş zihniyetiyle geçirdikleri için yapıcı, onarıcı, destekleyici olamıyorlar. Bizler de her saat birilerine şikayet dilekçesi yazmak zorunda kalıyoruz ya da polise şikayet etmek zorunda kalıyoruz. Bu yapılacak iş mi ya? Yazık, günah. Ben şimdi bu balkonu nasıl temizleyeceğim? Yani bu hayvanlara gıda bulmak, temiz bir alan bulmak bir dert. Bir de böyle insanlarla uğraşmak bir dert. Ayıp yani.